Evet, ülke olarak önemli bir seçime gidiyoruz. Seçime sayılı günler kaldı. Türkiye ve dünyanın gözü şu anda 14 Mayıs seçimlerinde. Cumhuriyet Halk Partisi Kartal İlçe Başkanlığı bugün sahilde, Kartal sahil bölgesinde saha çalışmaları yapıyor. 20 mahalleden katılımcılar var. Partililer katılıyor yürüyüşe. Şu anda yürüyüş İdo İskelesi'nden başladı. Dragoz'a kadar uzanacak. Ellerinde broşürleri, tabii ki buradaki vatandaşlarla buluşuyorlar. Yürüyüşe Cumhuriyet Halk Partisi Kartal İlçe Başkanı Süleyman Uzunok, başkan yardımcıları ve tüm partililer katılıyor. Öncelikle merhaba, yoğun programınız var biliyoruz. Bize vakit ayırdınız. Teşekkür ediyoruz öncelikle. Tabii ülke olarak önemli bir seçime gidiyoruz. Heyecan gitgide artıyor. 14 Mayıs'a sayılı günler kaldı. Cumhuriyet Halk Partisi ve Millet İttifakı ilçe başkanlarıyla birlikte bugün İdo İskele'den başlayan bir yürüyüş gerçekleşti. Buradaki vatandaşlarla ulaşıyorsunuz, onlarla temas ediyorsunuz, dokunuyorsunuz. Sahalardasınız. Sahadan izlenimleriniz neler? 14 Mayıs'ta gerçekten baharı getirecek misiniz?
14 Mayıs'ta inşallah vatandaşlarımız oylarını kullanacaklar, millet iradesini gösterecek, değişimden yana kullanacak ve 15 Mayıs'ta umuyorum ki bu ülkeye bahar gelecek.
Bugünkü çalışmanızdan biraz bahsedelim.
Bugünkü çalışmamız gerek Millet İttifakı'nın değerli ilçe başkanlarıyla, gerek örgütümüzle, önceki dönem ilçe başkanlarımızla, başkan yardımcılarımızla, meclis üyelerimizle, il başkanımızla, il başkan yardımcılarımızla, kadınlarımızla, gençlerimizle alanlardayız. Sahil şeridindeyiz bu pazar günü. Baharın günü bugün de gördüğünüz gibi. Bütün dostlarımıza, komşularımıza, Kartal'ımızdaki bütün vatandaşlarımıza dokunmaya, genel başkanımıza destek olmalarını talep ediyoruz. Böyle bir çalışma yürütüyoruz.
Çok teşekkürler başkanım. Ben Saadet Partisi ilçe başkanımızdan da fikirlerini almak istiyorum.
Evet kıymetli arkadaşlar, biz bugün yola çıktık, yürüyoruz. İnşallah 14 gün bu yürüyüşümüzü devam ettireceğiz hiç durmadan. Şu anda sahildeyiz. Kartal'ı sokak sokak adım adım gezeceğiz. İnşallah 14 Mayıs'ta seçimi kazanacağız.
Çok teşekkürler efendim.
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Evet efendim, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanlığı'nın İdo İskele sahilinden başlayan yürüyüş şu anda Dragos sahiline kadar devam edecek. İlçe başkanımızdan düşüncelerini aldık. Şu anda yanımızda Cumhuriyet Halk Partisi Kartal İlçe Kadın Kolları Başkanı Birgül Karababa ve yönetim kurulu üyeleri de bu yürüyüşe destek oluyor. Burada broşürler dağıtılıyor, vatandaşlara dokunuluyor. Ben şimdi kendisinden de düşünce almak istiyorum. Sahalardalar. Kartal'ın 20 mahallesinde çalışmalar yürütüyorlar.
Yönetim kurulu üyeleriyle birlikte. Öncelikle merhaba başkanım. Nasıl gidiyor? Sahalardasınız. 14 Mayıs'ta baharı getiriyor muyuz?
Tabii ki, tabii ki getireceğiz. Hep birlikte kadınlar olarak, gençler olarak, bütün örgüt olarak bahar gelecek. Güzellikleri hep birlikte Türkiye'mizde göreceğiz. Biz aslında bu 20 günlük bir çalışma olarak görmeyelim. Çünkü biz 8 aydır aile destekleri sigortasını anlatıyoruz. Onun öncesinde öbek çalışması vardı. Yaklaşık 2 yıldır pandemi döneminde de yine sahalardaydık ama 2 yıldır aslında sahadayız ve geri dönüşlerin çok güzel olduğunu görüyoruz. Çünkü artık sofraya indi sorun. Evet. Kadınlar artık et koyamazken artık ekmeğimizi 8 liraya alıyoruz. Bir kıvırcığı bile koyamıyorlar. Gerçekten artık bıçak kemiğe dayandı yorumu vardır ya, aynı o şekilde oldu ve kadınların geri dönüşleri çok güzel.
Sorun aslında mutfakta başlıyor diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Tarım ülkesindeyiz. Türkiye'miz gibi güzel bir ülkede, tarım ülkesinde 8 liraya yakında ekmeğimizi sofraya koyacağız. Ve bu çok büyük sorunlar. Ekonomide, sağlıkta, eğitimde bu sorunları yeneceğiz. Hak, hukuk, adalet yürüyüşüne şu anda da devam ediyoruz.
Çok teşekkürler efendim. Sağ olun.